Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Craft 2 oynuyoruz. Evet. Ama Cruel modda oynayacağız. Yani öldük, hardcore gibi bir şey. Normal yapalım. Setimiz 34 789 diye sallıyorum. Tamam. Hemen oluş karakterimize Basil yapacağım ben. Gefor'u yap. Oluşturayım. Evet. Başladık. İyi ki Basil seçmişim. İkinci bölüm herhalde bakır ararım. Üçüncü bölüme de ev yapmaya başlarım. Tabii ikinci bölüm bakır bulabilir. Bulamazsam kaya tuzu aramaya geçerim. Tabii Kurel de başladı. Ondan dolayı avlayacağım. Tabii ondan önce bir balta falan yapalım da. İlk şöyle 12 sopa. Ardından mızrak. Şöyle bir tane balta, bir tane kılıca verebilirim. Tamam. Kuşu tek kurşun indirmem lazım. 12 yaptım. Evet, tek attım. Tamam. Alalım mı? Üşümeyeyim hadi. Çok hasta olurum. Tamam. Gel buraya. Bir ağacımı indireyim de.
Ya da evde yapmayabilirim. Onun yerine işte Hobbit evi gibi bir tarz ev yapalım. Tabii tam Hobbit evi yapmayacağım. Yapmayabilirim. Önce bu serinin birinci sezonu biterir. Ve ikinci sezona başlarız. Ama bu sezon bitince ne zaman biter onu bilmiyorum ama ya da normal seri halinde yapalım. Ya da belki final verebiliriz. Mesela çölde doğduk, bir hayatta kalır final veririz.
Ne olursa olsun kötülük yapmayın.
Şunu da öldüreyim.
Ne olursa olsun kötülük yapmayın. Duyuyor musun anne?
Bunu vuramadım. Bir de tarla yapacağımız zaman şunlar gerekecek bize. Çünkü lazım. Neyse. Ben en iyisi ağacı kesmekle uğraş. Bakın nasıl oluyoruz. Mağara gibi bir yer olayım hemen. O yeni gibi. Bir de acıkmaya da başladık. Sabah evet. Tam tamına 3 aşama kalmış. Şuraya oyalım da. Oradan iyi olur. Tamam, öksürme. Ateş yakacağım mecbur. Şöyle 1 2 3 4 5. Oğlum niye bununla kırdım ki ya? Keşke bununla değil de. Neyse. Bir de kapı yapacağım. Yağmur olursa olabiliriz. Tabi dışarı çıkmadığım sürece olmaz. Ha, iyi 8 olmuş tamam. Şunu da kırayım da. Şuna da bir tane maden. Tamam. Ben bir fırın yapayım.
Tamam. Tavukları şöyle bırak at ya aman. Daha var bende. Bir tane daha balta yapayım ama. Tamam. Lan niye yaptım ki ya? İki tane altı yapayım. Bir tane kar taktiği ya. Çubuk elde edeyim o zaman. Ekstra. Tamam. Bir de bakır elektrik çağına geçelim mi? Şuna tamam. Şöyle. Herhalde dökülür ama bilmiyorum. Dökülüyordur olmalı. Evet. Yapraklarla aslında yol çekebiliriz. Tabii mesela madene gideceksek yaprak kullanırız. Pişmiş.
Bir iki tane yapalım da. Uzakta uyuyacağım hatta. Burada uyuyayım. Şöyle. Evet, uyumasını bekleyeceğiz. Hatta siz beklemeyin diye kayıtı durdurup tekrar devam ettim. Gel. Mızrağına. Dur ya, dur. Dur. Allah Allah. Kaplan sesi çıkıyor bir yerden, ondan korkmuyor değilim. Korkuyorum. Kaplanlar için tahta zırh lazım. Tahta zırh bir süre koruyor. Tabi ayıdan da. İşte burada sarmaşık olmadığı için şurada mağara gibi bir yer var. Oraya gidebilirim daha sonra da. Tamam, hasta olma sakın sakın. Uyuma sıkıntı oluyor. Camla kaplayacağım ben. Şöyle. Ha.
Erkek adama kazandığı para sorulur mu hiç?
Bu kadar balta
Nasıl gelmek
alalım da. Nasıl yapılıyormuş? Ayrı da gösterir. Evet, bunu yaparım. Tamam, ben yapacağım. Bundan yapmamız lazım. 6. Bundan bir tane daha yapmam lazım. Hı, tamam. 12 yeter. 9'a 9'luk yap. Şimdi bir tanesi kalsın. 1 2. Ben o zaman burayı da keseyim. 13, 14,
Adama nasıl çalıştı yapalım. Binlerce görüntü.
15,
Telefon, başka adres var mı? Araç var mı?
16
Cevher de bu Cevher ilk aldı Korkut'tan aldığınız adres.
ve 17,
Ali, yarın burada gerisi sizde.
18 ve bitti, tamam. Bence bu kadar yeter. Şimdi şurayı hemen kaplayalım. Şöyle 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 şöyle.
Yanından gelip
YouTuber'dan gördüm. Bence haklı ve mantıklı. Artık inekseniz yersiniz, neyse.
Onu yaşattığı sürece
3 üçlük yer. Her tarafı 3. Derinliğe de 3 blok. Evet. Hatta elimle kırayım daha hızlı. İkinci kata indik. Ben kırıp geliyorum. Ve son 2-3 blok kaldı.
Dağıtın üretimleri kardeşim.
Tamam. İneyim ve hemen uyuyayım ben. Burayı da keseyim. Evet. Sabah oluyor mu? Bakalım. 2 aşama kalmış abi. Ama uyuyalım. Evet, uyuyalım. Evet, sabah oldu. Tuzağa kalmışlar mı? Evet. 2 tane kalmış. Tamam.
No. Uf. Evet, onlar adam o konuda da haklı. Yani bunları böyle cama kapatıyoruz. Kapattım. Hakikaten işe yarıyor. Ne o he? Tabi leopar olsa daha iyiydi ya da jaguar falan. Bunları süreceğine öldürsem mi? Ya yemeğim de bitmiş. Ama vardı yemeğim, evet. Yiyeyim onu. Çünkü öleceğim yoksa. No. Son bir yemeğimi de avlayayım. Pişerken videoyu da bitiririz. Ya da bal kabağı arayalım ikinci bölüm. Bal kabağıyla bakır olsun konusu. Olabilir aslında. Ya çok yemeğe ihtiyacımız var. Odun sıkıntısı o kadar çekmiyoruz. Ama bak. Odun bir tane. Mezar da var ama. Daha sonra onun keşfe bak. Aa, da dediğim bunlar. Bunlardan o zaman evime bazı yer ekeceğim. Şöyle. 8 az ama ya. Bir toplayayım da neyse yetiştiririz. Evimize bir yere ekeriz.
Zaten deniz yok.
Ya şimdiki kaldığımız yer tabii ki de. Orası evimiz değil aslında. Buralara ev yapabilirim. Yapacağım. Tabii gel bir bakır bulayım biraz.
Cesedin yerini buldum.
Eve de geçelim. Öncelikle şunu indirmem lazım.
Kaktüs de falan da bulduk. Bayağı bir yer varmış. Çölde mağara arayabiliriz. Çünkü çöller dağlara genelde yakın oluyorlar. Avlayıp evime gideceğim ben. Hadi XP. Şimdi nerede? Heh. Ağaçlarda toplasın da. Tahtadan o zaman çatısını taştan yapar. Ya da taştan yapar. O zaman evet, önce maden yapmak daha mantıklı. Ne? Bir, iki stack falan ya da 3 stack de bulursam iyi. Şunlardan da alacağım. Hiç acımayacağım. Oraya da alacağım. Şöyle. Bakalım. Yaban domuzu. Yemek. Ama aynı et olduğu için yani hepsinin eti de aynı. Yani domuzun da aynı, ineğin de aynı. Ne et olduğu da belli değil ama inek. Aynı yine versiyonu. İnek etidir bence. Senin hayal için. Için olur yani. Kurtları da tuzağa düşürebilirim. Hayır, ne olur yine. Yine. Hadi aman. Onunla da uğraşamayız. Saat tam 2.3.
Tamam tamam bulur. Tamam abi, yok gelmiyor. Ayı o sıkıntılı ya. Yemek için ölmeyelim de. Uf. Bayağı bir bal kabağı buldum mesela. Yeter artık. Sen de öldüm ya. Ben de bal kabağı sandım. Klasik. Hayır. Hayır. Kurtulayım ben. Şimdi öncelikle yetişmem lazım. Yeter, biraz sessiz olsun ya. Ağaç yanıyor. Yansın bana ne. Ben yanmayayım önemli dedi o zaman. Hatta bulduk. Avına çıkmamız lazım. Ki yerimiz olsun. Eğer de işimize yarar, atı evcilleştiririz. Adına gideriz. Tabii bu oyunda kontroller farklı baya. Minecraft'tan da farklı. Tamam, geldik geldik. Ayı varsa tam sıkıntı. Varlar.
Sadece Disney Plus'ta. Ben gol kralı olduğumda kaleciyim. Pasa kaleden kaleye atardım. 100. golümü attım akşam. Baktım bir telefon. Kim arıyor? Kim?
Tamam.
Yok artık.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala like atmayı unutmayın. Bay bay.